Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Aslankraft ve bugün sizlerle Brawl Pass alacağım. Gördüğünüz gibi 184 taşım var ve 62. kademeye kadar biriktirdim. Ve şu an bir arkadaşımla oynuyorum. Ve gözünüzün önünde işte gördüğünüz gibi 169 taşa Brawl Pass alacağım. Ve evet, üzgünüm 2 yıldır çekmediğim videolar için, yani çekmediğim için <laughs> üzgünüm. 42 karakter oldu. Şimdi 3 efsanevim var. Crow'u zaten biliyorsunuz. Amber, Sandy çıktı bana. Amber zaten oyuna geldiği gibi 3 gün önce geldi. Yani 3 yani nasıl desem işte. Karakterin geldiğini 3 gün sonra bana çıktı. Stu biliyorsunuz zaten, o da yeni karakter. Şimdi gözünüzü daha açıyorum. Haydi bismillah. Al işte. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'ı aldım. Şimdi Colt'un kostümünü alıp işte gördüğünüz gibi Silahşor Colt, Brawl Pass'ın kostümü. İlk büyük kutu. Lan ne yaptım lan ben? Colt nerede Colt? Oha, artık görevlere bak sen. Colt nerede Colt?
Oh, that's gutter. Watch out, here I come.
Kostümü çok sevdim ama işte çok çok gri. O da güzel aslında. İlk mega. Hiçbir şey çıkmadı. Altını alıyorum. Büyük kutu. Aa, bütün kutular açılmış. Nasıl yani? Ha, bunlar açılmamış. Bunlar ya niye çıkmıyor? Bunları dur bir lan, Bella'yı alayım. İşte yeni karakter Bella. Hayırlı uğurlu olsun.
Let me show you how it's done.
Yeni karakterimizi alalım.
Shoulder to the but you can't hide.
Karakteri beğenmiştim mesela. Hem de soranlar olur. O kadar taşı nereden aldın? Şimdi size göstereyim arkadaşlar. Geçen sezonu biliyorsunuz. Albay Ruff'ın sezonu geldiği sezon işte burada. 90 elması biriktirdim. Sonra onun üstüne bu Brawl Pass'ı fullleyip şey yaptım. Aha, ha, değil mi? Bir Bella'yı fullleyeyim. Nerede o güç puanları, altınları topla. Ha işte yine 50. Var ya, hepsini biriktirmeye o kadar zaman gitti ki.
2 sene ama video çekmediğim için üzgünüm. Bir sebep yüzünden. Bunu da söylemem. Ama da üzgünüm. Şunu böyle fullleyelim var ya. Kaç? 200. Devam edeyim. Ne kaldı daha güç puanlarından? Bir de hesap, benim hesap çok şey oldu. Video çekmediğim için yine söylüyorum, üzgünüm. Çeksem video daha iyi olurdu. Ama işte dediğim gibi sebepler vardı. O zaman küçük telefondan çekiyordum. Şimdi tabletten çekiyorum. Buraya kadar da şey. Buraya kadar zaten olacaksa altın beden. Şimdi gelelim kutulara. Şimdi bunda bana kim çıkmadı? Squeak var. Sonra Albay Raf var bende. Çıkmadı. Biliyorsun zaten onu. Canım nelere bak ya. Uy, Raf geldi. Dur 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 bakayım. Nerede lan Raf? Raf nerede? Bu bir. Hadi çık hadi. Aa, Raf bilemiyor. 2 yazdı ya. Bir de 2 yazdığına bakmayın bir kutudan. 3 yazarsa iyi olur. Eskiden de hesapını biliyorsunuz. Şimdi var ya, bu nasıl Squeak çıkarsa 3 yazıp. Ama ya. Yine çıkmadı. Yine çıkmadı. Yine çıkmadı. Hadi be. Dur oranlarıma bakayım. Oranım kaç şimdi, gizemli oranı? Efsanevi 1000. Aha 2000. Lan nereye bastım lan ben? Çıkmadı. Hadi be Squeak çık. Omega. 1 2 3 bas. Ya üf ya. En azından belli fullenecek. Aa ben Bella'ya dur bir basayım. Dur dur dur, nerede o? Ha şurada.
Gotta secure the bag.
1 2. Abi bir daha ne ara 5000 lan toplamda.
Everything myself. Mom never misses.
Full. 9 seviye. Arkadaş çıkmış. Şimdi yıldız gücü çıkması gerek. 200 tam katlayıcısı iyi gelir. Bir yazdı. Hadi hadi hadi. Yine bir yazdı. Yıldız gücü de çıksın.
Şimdi aklınızda kutulu maçı ne dedim lan? Neyse boşverin. 50 tane küçük kutu ve 5 tane büyük kutudan A yıldız gücü. Ondan Crow çıkmıştı. Kutuya basmadan demiştim onda. Bir de nasıl şaşırmıştım. Oha, Crow çıktı. Aa. Küçük kutudan yıldız gücü. Neyse. Şimdi aksesuar çıkması gerek. O da %100 çıkar. Ses geliyorsa da onu tak sesler, üzgünüm. Ya of. Aa, raf da fullendi lan. Dur rafı da basayım. Of ya, az kaldı. Ama da bir şey olmaz. Büyük kutu. Şimdi A2 yazdı. Ne verecek? Ne verecek? Hadi hadi. Bekliyordum. O da olur. Şimdi rafın da şeyi gelecek. Aksesuarı. Hadi be. Abi niye bunu almadım? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Pass aldım. Hepinizin gözünüzün önünde. Şimdi bu Brawl Pass'ı çıkmadı. Çıkmadı. Rafı fulleyim iyice. Aa, bu nasıl seçenek? Açtım çıkmadı. Açtım çıkmadı. Haydi bismillah. Tamam. Şimdi zaten bunları kasarım ben. Video içinde de şey var. Aa dur lan, değil mi? Uy, böyle şey vardı.
Come on, let's go, gang.
Hangisi daha güzel? Şimdi kalkan daha güzel zaten. Arkadaş çıktı. Şu görevlere bak. Ha bir de Mortis'i şey yaptım ben. Gördüğünüz gibi 700. Edgar'ı hızlı güçlü yaptım. Haydi bismillah. Lan çift hesaplaşmayı. Şimdi bir arkadaşı çağıracağım. Ama o zamanlar maçı girdik. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sonunda maça girdik bir arkadaşlar. Ve yanlışlıkla
Gotta get a hot start.
elmas kapmacasına girdim ha. İlk kez Bella ile oynuyorum ama.
Yeah, this ain't no glove of love.
Oğlum karakter fena güzel ha. Karakteri seviyorum de yıldız güçlü yaptım ya. Üf.
Can't hide.
İşte buna zenginlik.
Rafı da deneyeceğim, haberiniz olsun.
Hello, hello, hello.
Videonun içinde. Yani cidden karakter çok güzel ya.
Stop whining.
Hem de yıldız güçlü. Gümüş koltuğu da yani silahşör koltuğu da deneyeceğim. Biliyorsunuz zaten. Bu kadar yıl geçti, halen de güzel oynuyorum.
Out of my way, I've got you in my sight.
Bazen size söyleyeyim. Bazen ne oluyor? Ben karakterle ya arkadaşımın karakterini karıştırıyorum. <laughs> Adamların içine dalıyorum sonra.
That's why they call me the Golden Arm. Come on, let's go, gang. Oh, come on, let me show you how it's done.
Şunu değiştireyim. Şunu, bunu şöyle yap, bunu da şöyle, bunu böyle yap. Tamamdır, gir.
First we shoot, and then we loot.
Aa, bir dakika, bana gelmek isteyenler işte.
I'm still on fire over here.
Dur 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 ya da. Grafı deneyeyim.
Muy caliente.
Sonra siyah koltuğu da deneyeceğiz. Çok heyecanlı. Ya da aa, Squeak geldi. Çünkü Raf'la hiç oynamadım. Tek denedim. Lan adam. Hayır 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 hayır. Squeak de iyi ya. Adam çıkacak, bana çıkmadı ama. Ama Raf çıktı ya. Aslında belliydi bende Raf çıkmasına çünkü. Belliydi yani kısaca. Çünkü o kadar uzun sürede nasıl çıkmazsın? Yani belli olur çıkmasına da. Niye olmasın diyor. Neyse. Şu an öndeyiz. Şu helal lan sana.
Ölme ölme sakın. Ha bir de söyleyeyim, gerçek hayırlar değil. Hayır. Tamam. Şimdi daha kolay olacak. Çünkü bir kişi toplayınca daha kolay oluyor. Ama işte kötü yanı da bir kişi olunca da. Helal, tamam. Al şunu. Şimdi ilk kez lan nereye gidiyorsun lan, nereye nereye? Gitme bir yere. Tamamdır. Şimdi silahşör koltuğu deneyek.
Battle stations!
Uf ya, ama çok güzel. Şimdi Brawl Pass alınca Brawl Pass'ın keyfi çok güzel oluyor.
Watch out, here I come.
Hot, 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 hot. Hot.
Şimdi 70'e gelene kadar rahat oynarız.
Watch out, here I come. No, wham, bam, here comes Pam!
Şunu al. Ha, Edgar. Şimdi buralarını böyle yapalım. Çalık kalmasın. Daha iyi oldu. Hayır. Helal Pam sana. Edgar. Edgar geliyor, Edgar geliyor. Hayır, asla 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 ölmezsin. Son bir elmas, son bir elmas hadi. Hayır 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 hayır. Ama ya. Şu bul. Hayır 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 hayır. Yine olmadı değil mi? Ay. Kaç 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 kaç. Oraya değil, oraya değil. Tamam.
Aa, evet. Lan bir türlü de alamıyoruz ha elmasları. Ah hayır, gitme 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 gitme. Tamam. Ben kendimi niye anda sandım ha. Gördüğünüz gibi <laughs> dediğim oluyor. Hayır gitme. Hayır. Tamam bu iş. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Pass'ı aldık. Rafı çıkardık.
I'm still on fire over here.
Sonra nerede lan? Bella'yı çıkardık.
Bag.
Çok güzel ya. Bir de 70'e gelince de şey yaparım. Altın Bella'yı da alırım. Belki şey Squeak'i de çıkarırım. Bilemem. Şu bütün görevler yapıp bir kutu şey yaparım. Hadi geldim, görüşürüz. Aa, sesi de. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aslankraft gider.